Merhaba arkadaşlar, ben Aziz Alkan. Gorselders.org için hazırladığım bu yeni PHP dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde tarih çekmeyi öğreneceğiz. Tarihi yazdırmayı öğreneceğiz. Hemen sizin için hazırladım burada işte tarih komutu date ve içinde kullanacağımız komutları sizin için böyle yazdım. Rahat bir şekilde görebilmeniz için. Şimdi hemen başlayalım. İlk olarak bugünün tarihini alalım mesela. Bugünün tarihini almak için tarih date yazdıktan sonra iki tane tırnağımızı açıyoruz ve içine yılı alacaksak örneğin Y yazıyoruz. Ve daha sonra echo tarih dersem ben, bakalım nasıl bir sonuç karşımıza çıkacak. Hemen açıyorum. Gördüğünüz gibi 2012'ye yılımızı verdi. Ben şimdi ekrana gün, ay, yıl olarak yazdırayım. D gün ve bundan sonra ayırmak için ister slash, ister nokta, ister tire koyabilirsiniz. Biz slash koyalım. D, M ve Y. Bunların özellikleri var. Bazılarının küçük, bazılarının büyük olma sebebi var. Onları da birazdan anlatacağım size. Hemen deneyelim. D slash M slash Y yazdık. Ve yaptığınızda 29, gördüğünüz gibi bizim tarihi de 29.01.2012. Tarihi başarıyla çektik. Peki biz buraya büyük M yazsaydık ne olurdu? Hemen onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi burada January, yani bizim ayımızı, yani İngilizce olarak çekti. Sonra mesela D'ye, büyük D yazsaydık Sunday, yani pazar günü olduğunu bize böyle yazdırabilirdi. Bunları deneye deneye diğerlerini de siz bulabilirsiniz. Veya internette bir sürü bunun dosyası mevcut bizim için. Bir de saati yazdırmaya gelelim. Saat diyelim. Yine date fonksiyonumuz. Yine tırnaklarımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi saat H'ymiş. Çift nokta koyalım. İster slash koyun, ister nokta koyun arasına. Biz çift nokta koyalım. Sonra dakika i'ymiş. Sadece saat ve dakikayı yazdıralım. Tabi yazdırmadık ekrana. Saniyeyi de yazdıralım hadi. Ondan sonra bir görelim. Şuraya bir BR atıp Daha sonra saat diyelim. Hemen denediğimizde saat 14.35 16 diyor. Saatimize bakıyoruz. Saat 15.35. Bir saat geri bizden sunucumuzun saati. Bu sorunu çözmek için de PHP bize gene bir kolaylık sağlıyor. Hemen bu fonksiyonlarımızın başına date default time zone set böyle bir komutumuz var bizim PHP'de. Bu komutun içine öncelikle Avrupa'da olduğumuzu, Avrupa ve İstanbul yazıyoruz. Biliyorsunuz İstanbul saatine göre alıyoruz bütün ülkede. Ve yaptığımızda gördüğünüz gibi 15.36 olarak saatimiz düzeldi başarılı bir şekilde ve saat gece 12 olduğunda İstanbul saatine göre tarihimiz de ona göre değişecek. Bu derslik anlatacaklarım bu kadar. Tabi bu fonksiyonun daha birçok özelliği var. Eğer araştırırsanız bulabilirsiniz. Ve inşallah ileriki derslerimizde ayı, yıl, günü Türkçe olarak yazdırmayı da öğreneceğiz. Bu ders bu kadar. Hepinize kolay gelsin.